Ben Selda Baltacı, İstanbul Kuzguncuk'taki evimizdeyiz. Benim için mimarlık fonksiyonla estetiğin güzel bir uyumu. Çünkü yeni bir yapı da yapabilir mimar. Benim gibi ağırlıklı olarak restorasyonlar yapabilir ya da tadilatlar yapabilir. Ama orada e, fonksiyon çok önemli. Kullanışlılık demek istiyorum aslında fonksiyon derken. E, bununla birlikte kendi zevkini katarak estetik şeyler de e, katarsa ve özel detaylar da üretirse tabii ki hepsi bir bütün olarak çok daha iyi olur. Evin girişini ofis olarak kullandığım için ofisten de ulaşılan alt katı hem kendim yaşıyorum hem de yarı ofis gibi bir düzeni var bahçeyle birlikte. Yazın da özellikle bahçede yemeklerimizi yiyoruz. Ofiste yemek yapılıyor ve mesai arkadaşlarımla birlikte hep beraber yiyoruz. O yüzden mutfak açık. En üst katı yatak odası olarak kullanıyorum ve evin en güzel güneş alan katı burası. Onun için bitkiler daha çok yatak odamda. Bitkilerle, çiçeklerle birlikte yaşamayı, uyumayı çok seviyorum. Yani evin iç mekan düzenlemelerinde hiç hazır mobilya neredeyse yok diyebilirim. Sadece birkaç sandalye. Onun dışındaki her şey ya kendi yaptığım ya işte eski eşyaları alıp yenilediğim eşyalardan oluşuyor. Evdeki eşyaların hepsinin aslında birer hikayesi var. Mesela şu dolabı eskiciden bulmuştum ve temizledik. Üzeri kalın boya katmanlarıyla kaplıydı. Burada kullanıyoruz. Ya da bu koltuğu kardeşimin eşi ile seçip almıştık. Yeni döşemeler yaptırmıştık. Yine bu eski bir eşya. Üzerini lakeyle kapladık. Şapkalarımı astığım askılar arkadaşım yaptı. Tek tek ahşap, her biri farklı desende.